İyi akşamlar. Rengarenk bütün renkleriyle başladı. Efendim bu akşam programımızda heyecanlıyız. Heyecanımız hem Türk musikisi konuşacak olmaktan kaynaklanıyor, hem de Türk musikisinin devasa şahsiyetlerinden, kametlerinden bir tanesini programımızda ağırlıyor olmaktan kaynaklanıyor. İçerik bandımızı seyrettikten sonra kendisine hoş geldiniz diyeceğiz ve sohbete hemen başlayacağız. Ama isterseniz ben konuğumuzun kim olduğunu sizinle paylaşayım. Ondan sonra bandımızı seyretmek üzere sözü bağlayalım. Profesör Doktor Nevzat Atlığ bizimle birlikte olacak efendim. Az sonra sohbete başlıyoruz.
Rengarenk'te bugün on beş C D'den oluşan Klasik Türk Müziği albümünü konuşuyoruz. La Serva Padrona Operası Kadıköy Süreyya Opera binasında sahnelendi. Ressam Asım İşler, Mac Art Gallery'de açılan Paris Afiş Resimleri adlı sergiyle anılıyor. Naim Dilmener, müzik köşesinde yeni albümleri tanıtıyor. Rengarenk başlıyor.
Rengarenk başladı, az önce ifade etmeye çalıştığım gibi Profesör Doktor Nevzat Atlığ bizimle birlikte. E, efendim şimdi insanın konuğu Nevzat Atlığ olunca söze de nereden başlayacağını, ne söyleyeceğini e, şaşırıyor doğrusu insan.
<laughs> Rica ederim efendim.
E, yayın öncesinde bir hatıranızı nakletmiştiniz. <laughs> Çok hoş bir hatıraydı. Galiba e, o programın yine T R T'de bir programın e, sunucusuyla e, hatıranız.
Evet.
O programın sunucusu da benim bulunduğum haleti ruhiye gibi bir e, durumdaydı zannederim o anda. Efendim Türk musikisi deyince siz, siz deyince Türk musikisi akla geliyor, bu nasıl oluyor <laughs> deyip kestirip atmış galiba. Ben de öyle bir şey yapacağım şimdi. Hoş geldiniz efendim.
Ee, hoş bulduk efendim.
Teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için.
Rica ederim efendim. Ben teşekkür ederim.
Hakikaten de sizi e, ağırlamak e, bizim için son derece onur verici. Stüdyomuzu teşrif ettiniz. Sağ olunuz, var olunuz.
Rica ederim efendim.
E, efendim e, sorularım olacak ama e, gözüm <clears throat> takıldı, hemen ifade edeyim. Ondan sonra sorulara geçelim. E, çok şıksınız.
Rica ederim efendim. Çok teşekkür ederim.
Siz her zaman çok şıktınız zaten.
Ee, efendim işte biraz itina etmeye çalışırım.
Biz hep öyle biliriz sizi. Bu konuda eşiniz e, Vediye hanımefendinin de zevk-i seliminden istifade ettiğiniz söylenir. Doğru mudur?
E, doğrudur efendim.
Pekala. Ee, hemen şunları da efendim söyleyelim peşinen. Türk musikisinde ilk devlet sanatçısı ünvanını alan kişi sizsiniz. Aynı zamanda ilk profesör de sizsiniz.
Evet.
Ee, zannederim, <clears throat> yanlışsa lütfen düzeltiniz efendim, Ahmet Adnan Saygun aynı sene e, Batı müziğinde profesör ünvanı alıyor. Siz Türk müziğinde alıyorsunuz.
Evet efendim. Evet. dokuz yüz seksen beş yılı.
Evet.
Evet efendim.
Ee, az önce içerik bandımızda söylendiği üzere Klasik Türk Müziği adını taşıyan bir e, C D çalışmanız oldu.
Evet.
Daha doğrusu C D'ler, bir seri, on C D'den müteşekkil bir seri.
Evet efendim.
Bunun üzerine konuşacağız ama bunlara geçmeden evvel e, benim sizle konuşmak istediğim bazı şeyler de var. Seyircilerimize de belki bazı noktaları hatırlatmış oluruz diye düşünüyorum ben. Musikimizle alakalı olarak ne tarafa baksak e, sizi görüyoruz hakikaten de. E, hizmetlerinizin kelimelerle ifadesi kabil değil. E, yaptıklarınızı sadece birer cümleyle e, zikredip e, geçmek bile vakit cihetinden mümkün olmayacak bu programda. Ama en azından bir iki hususu seyircilerimizin dikkatini arz etmek, bilenlere hatırlatmak e, için bir iki hususu söylemek istiyorum. İstanbul Belediye Konservatuvarı'ndan başlayalım isterseniz efendim.
Evet efendim.
İcra Heyeti Şefliğine kaç yaşında getirilmiştiniz o vazifeye?
Evet. Ee, efendim dokuz yüz elli iki yılıydı. Ben evet yirmi yedi yaşındaydım demek ki.
yirmi beş doğumlu olduğunuza göre. yirmi yedi.
Bir yandan üniversite korosu şefliğini yapıyordum. Radyoda e, muntazam konserlerimiz devam ediyordu. Bir yandan da hekim olduğum için radyoloji ihtisası hastanede e, zamanım geçiyordu.
Refik Fersan'ın yerine getirildiniz değil mi efendim?
O e, onu arz edeceğim efendim. E, daha evvel e, elli iki yılı sonunda ben konservatuvara öğretmen olarak davet edildim.
Hı hı.
Yani konservatuvarda ilk görevim öğretmenliktir. Ve e, öğretmenliğe başladım. E, aradan yani birkaç hafta e, ya geçti ya geçmedi. E, Refik Fersan üstadımız ani olarak e, hastalanmış. Ben de hastanede görevliyim. Hiç unutmuyorum, İzzettin Ökte icra heyeti sanatçısı, aynı zamanda sanat kurulu üyemizdi. E, Nevzatçım dedi, Refik Bey hasta. E, ne yapacağım abi? Yarın dedi genel prova var dedi. Pazarda konseri sen idare edeceksin. Ben çalışmalara da katılmamıştım hiç. Nasıl yapacağım falan filan. Yok dedi, telefonu kapattı. Yani bir bakıma emrivaki yaparak, uzatmayayım efendim. E, cumartesi günü e, provaya geldim. Pazar günü de belediye gazinosunda sahnede buldum kendimi.
Evet.
elli üçün e, Şubat ayıydı.
Evet. E, bunu özellikle e, sordum. yirmi yedi yaşında bu kadar önemli bir e, vazifeye getirilmeniz e, Türk musikisindeki liyakatinizi, genç yaşınıza rağmen liyakatinizi gösteriyor. Daha sonrasında İstanbul Radyosu'nda aldığınız vazifeler var.
Evet.
Önce kendi kurduğunuz küçük koronun şefliği, daha sonra Mesut Cemil Bey'in idare ettiği e, İstanbul Radyosu Türk Musikisi Korosu'nun şefliği.
Evet efendim. Evet.
Bunlar hakikaten o dönem için çok mühim vazifelerdi ve yirmi dokuz yaşında da İstanbul Radyosu müdürü oldunuz. Yani bu kadar genç yaşınıza rağmen e, İstanbul başta olmak üzere musiki çevrelerinde çok büyük bir itibarınız vardı.
Efendim nasip diyelim veya şansım artık nasıl telakki edilir, seyredilebilir. Fakat benim ilk e, musikiyle isim yapmaklığım üniversite korosu şefliğiyle olmuştur.
Evet.
dokuz yüz kırk sekizde ilk e, konserimi verdim Eminönü Halkevi'nde.
altmış sene olmuş.
altmış sene evet efendim. E, tabii o beş senelik dönem içerisinde e, şehirde sahne konserleri verdim. İstanbul Radyosu açılmıştı. İstanbul Radyosu'nda konser verdim. Hatta üniversite korosuyla kırk dokuzda Ankara'ya giderek Ankara'da konserler verdim. İlk konserim de Ankara Radyosu'nda olmuştur kırk dokuz yılında.
Evet.
E tabii e, bunlar demek ki e, bir e, sonuç ortaya çıkardı ki hem oraya öğretmen olarak tayin edildim hem de e, işte Refik Bey'in hastalanmasıyla o konserleri bir yıl kadar idare ettim ama sonra bazı sebepler yüzünden e, bir yıl sonra ayrılmak zorunda kaldım. E, bütün gücümü...
O sebebi de müsaade ederseniz ben söyleyeyim mi efendim, hatırlatayım mı seyircilerimize?
E, hay hay efendim, siz çok şey öğrenmişsiniz efendim maşallah.
Estağfurullah efendim.
<laughs>
Yani e, konuk siz olunca dersimizi iyi çalışmamız iktiza ediyor.
Peki. Rica ederim, rica ederim.
Şimdi e, siz İstanbul Belediye Konservatuarı İcra Heyeti şefiyken, bunu da özellikle not ettim çünkü sizin musikiye bakışınızı e, seyircilerimize e, hatırlatmak e, anlamında.
Evet.
E, Konservatuar İcra Heyeti görevlileri içkili gazinolarda çalışamaz diye bir karar aldınız.
Evet efendim.
E, bu karar az önce ifade etmeye çalıştığım gibi sizin Türk müziğine bakışınızın da aslında bir göstergesi değil mi? Daha önce kadim dostunuz Alaaddin Bey de programımıza konuk olmuştu.
Evet efendim.
O da e, o ses yarışmasında Zeki Müren'in önünde birinci olduğu dönemlerde çok yüksek meblağlar kendisine teklif edilmesine rağmen ben Türk musikisini gazinolarda okumam diyerek reddetmişti.
Evet. Evet. <clears throat> Tabii. Tabii.
Çünkü ben e, Türk müziğini bir ibadet şuuru ve neşvesiyle icra ediyorum demişti. Sizde de herhalde aynı durum söz konusu efendim.
Efendim bizim musikimiz e, e, aşağı yukarı dokuz yüz yirmi altıda İstanbul Belediye Konservatuvarı'ndan Türk müziği uzaklaştırılmıştır. E, ondan sonra e, iltica edecek yer olarak gazinolara iltica etmiştir. Bir de büyük şehirlerdeki musiki dernekleri.
Hı hı.
Binaenaleyh musikimize çok hatalı olarak e, piyasa musikisi, hatta e, yani çok çirkin bir ifadeyle işte meyhane musikisi falan filan, yani olmayacak şeyler E, onun için e, konservatuvar müntesiplerinin e, içkili gazinolarda çalışmaması lazım geldiğine inanarak Sanat Kurulu bu kararı verdi.
Hı hı.
Ve bir sene kadar da bu tatbik mevkiine girdi. Ama konservatuvar belediyeye bağlı bir kuruluştu. Sonra doğruyu söylemek lazım gelirse politika işin içine girdi ve şehir meclisi aksine bir karar verdi. E, bu defa e, bize e, konservatuvardan ayrılmak düştü. Ben bıraktım. Benden beraber Sadi Işılay ve İzzettin Ökte e, hep beraber ayrıldık.
Evet.
O bir musikinin haysiyet mücadelesiydi. Ben zaten yani bütün altmış yıllık e, musiki hayatım süresince bu sanatın, bu soylu sanatın yüceliğine inanmış birisi olarak onu daima nasıl en iyi şekilde icra ettirebilirim? Nasıl sanatın kendisinin haysiyetini korumaya kendisinin ihtiyacı yok ama kötü tanındığı için bu şeyi, görüntüyü nasıl yıkabilirim? Bunun hesap kitabı içinde oldum.
Bu altmış yıl boyunca ifade ettiğiniz gibi en ufak bir sapma olmadığı gibi hiç istirahat da etmediniz.
E, öyle denebilir, e, çalıştım da. E, bugün e, yani klasik Türk musikisi denince e, önde gelen isimler olarak hatırlanmamdan dolayı da son derece bahtiyarım efendim.
Hı hı. Evet. Şimdi e, İstanbul Radyosu e, günlerine tekrar dönecek olursak efendim, e, Mesut Cemil Bey'in halefi olarak görevi devraldınız. Ondan sonra da zannederim Mesut Cemil Bey'in çizgisini devam ettirdiniz değil mi? Hep altmış yıl boyunca bilebildiğim kadarıyla hep klasik icra ettiniz.
Ee, evet efendim. Şimdi mesela ilk konserimi <clears throat> dokuz yüz kırk sekizde verdim. Ee, o e, konserin programına bakarsanız program bugün önünüzde bulunan e, on C D'deki repertuarın aynısıdır.
Evet. C D'lerde, evet. Evet.
Bu benim bir e, şey musikiye bakış e, kuralım, prensiplerim.
Evet. Sizin bu anlamda çizgileriniz hep çok net oldu, çok keskin oldu.
Bu şekilde devam etti hep.
Bunların dışına hiç çıkmadınız. E, musikiye biraz ilgi, alaka duyanlar, takip edenler musiki programlarını sizin yönettiğiniz bir e, koroyu hemen tanıyorlar.
Evet.
İcra şeklinden hemen biliyorlar. Bu nasıl oluyor diye sorayım size.
Evet.
Mesela e, siz ritim saz dahi kullanmıyorsunuz. E, Türk musikisinde o ritim saz olarak kullanılabilecek başka enstrümanlar var.
Başka aletler var. Bu bir e, görüş meselesidir.
Tambur gibi, kanun gibi onları kullanıyorsunuz.
Hocalarımızdan da öyle gördük. Yıllarca İstanbul Radyosu'nda hiçbir zaman kullanılmadı. E sonra bizim musikimizde ut, kanun, tambur, hatta santur gibi aynı zamanda perküsyon sazları da mevcut olduğu için ben şahsen e, yani lüzum görmüyorum ama dini musikide, Mevlevi ayinlerinde o zaman kudüm gerçekten prensipal e, bir saz.
Hı hı.
E, o tabii e, benim e, konum dışında.
Evet, sizinle ilgili olarak e, Ergun Balcı'nın hazırladığı bir kitap var elimde.
Evet efendim.
Kubbealtı Neşriyatı'ndan çıkan bir kitap.
Evet.
Nevzat Atlığ, Musikimizle Övünmemiz İçin. Kitabın ismi de çok hoş hakikaten.
Lütfetmişler efendim. Evet, öyle bir başlık koymuşlar. Evet.
E, efendim sizin kendi ağzınızdan hatıralarınız var. Yazarın sizinle ilgili görüşleri var.
Evet.
Bir de e, dostlarınızın, sizi tanıyan e, insanların e, sizle ilgili düşünceleri var.
Evet.
Hakikaten sizinle birlikte Türk musikisinin de e, serencamını anlatan bir e, kitap olması hasebiyle çok önemli görüyorum ben bu kitabı.
E, o aşağı yukarı altmış yıllık bir e, musiki hareketinin e, özeti gibi telakki edilebilir efendim.
Evet. Ergun Balcı e, bu kitapta, hani dedim ya az önce sizin e, yönettiğiniz bir koro hemen tebrik ediliyor e, diye.
Evet. Evet. Evet.
Ergun Balcı şöyle e, açıklıyor e, onu. Notaya sıkı sıkıya bağlıdır. E, ritim sazlar kullanmaz ama son derece ritmiktir.
Evet.
E, çok e, latiftir, nazenindir e, ama aynı zamanda coşkuludur.
Evet.
Bu şekilde ifade ediyor. Hakikaten konuştuğumuz insanlar da Nevzat Atlığ'ın e, yönettiği bir koro hemen tebrik edilir, diğerlerinden e, ayırt edilir diye görüş bildiriyorlar.
Evet. Evet efendim.
Peki efendim. Şimdi e, bu C D'lere e, geçmeden önce şuradaki C D'lerden e, ben biraz konuşalım istiyorum. Bunları sona bırakalım. E, burada bir tane var, e, Dede Efendi.
Evet.
E, sizin Dede Efendi'ye olan sevdanızı, muhabbetinizi e, herkes biliyor. Hatta e, Dede Efendi dendiğinde e, siz genelde Yahya Kemal'den bir beyit söylersiniz değil mi?
Evet efendim. O eski musiki şiirinde dedeyle ilgili olan bölümdedir.
Evet.
O bu musikiyi son kudretiyle parlattı. Ölünce ülkede bir muhteşem güneş battı.
Muhteşem güneş. Çok insan anlayamaz eski musikimizden ve ondan anlamayan bir şey anlamaz bizden diyor.
Evet efendim, evet.
Bu Kalan Müzik e, yayınları arasında çıktı. Böyle gösterelim efendim. Dede Efendi e, C D'si. Bu iki bin yılında çıkan bir C D ama bulmak mümkün.
Evet efendim. Evet efendim.
Bunu e, seyircilerimize böylece göstermiş olalım. Ee, Bakırköy Musiki Konservatuarı Vakfı'ndan e, çıkan iki tane C D'niz var efendim.
Konservatuvarı Vakfı.
İki fasıl C D'si.
Onlar fasıl, evet, C D'leridir efendim.
Evet. Nihavent Hicaz bir tanesi, öbürü Hüzzam ve Kürdili Hicazkar.
Hicazkar, evet.
Bunları da şöyle göstereyim edinmek isteyenler için.
Efendim şunu da e, göstereceğim. Bu da dört C D'den müteşekkil bir albüm.
Evet efendim.
Kalan Müzik Yayınları arasından çıktı.
Evet.
E, Itri'den Suphiziya Özbekkan'a, Türk Musikisinden Seçmeler.
Özbek Kanı. Evet efendim.
Kültür Bakanlığı İstanbul Devlet Klasik Türk Müziği Korosu diyor.
Evet.
Bunu da böylece göstermiş olalım efendim. E, bu C D'lere geçmeden önce şunu da sormak istiyorum. E, hakikaten başta da söylediğim gibi yaptıklarınızı e, saymak bile çok zor ama bir iki tanesini söyleyelim. Mesela siz e, e, Devlet Klasik Türk Müziği topluluğunun kurucususunuz aynı zamanda.
Evet efendim.
E, ve bu topluluğu kurarken e, şundan hareket ettiniz bilebildiğim kadarıyla ya da okuduğum kadarıyla diyeyim.
Evet.
E, bu devletin operası var, e, tiyatrosu var.
Evet efendim. Evet.
E, neden Türk müziğiyle alakalı bir şey yok? Öyle değil mi efendim?
Hareket noktam e, buydu e, İlker Bey. E, aşağı yukarı dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren <clears throat> bu konuda e, kamuoyu sağlamaya çalıştım. Nasıl yaptım bunu? Sahne konserleri vererek. O zaman tabii elimin altında kurulmuş bir ekip yoktu.
Hı hı.
E, konservatuvar icra heyetinden, radyodan, öğrencilerimden e, kime müracaat ettimse hepsi koşa koşa geldiler fahriyen.
Hı hı.
İstanbul'da, Ankara'da müteaddit konserler verdim. O aralık e, İstanbul Radyosu'nda izahlı müzik saatleri e, tertip ettim. Efendim, daha sonra e, ben bir üç yıl kadar T R T Yönetim Kurulu üyeliği de yapmıştım.
Evet.
yetmiş iki yetmiş beş yılları arasında. E, oradaki e, görevimin etkisiyle de e, yetmiş dört yılından itibaren de hatta yetmiş üç zannederim televizyon programları yapmaya başladım. O zaman burada şey değildi, Maçka'da Teknik Üniversite'nin kampüsündeki bir salonda yapıyorduk.
Evet. Evet.
Rahmetli arkadaşım Tarık Gürcan'la beraber efendim.
Hı hı. Hı hı.
E, böylece bir e, yani kamuoyu oluşturmaya gayret ettim.
Hı hı.
Ondan sonra da bunu e, Yılmaz Öztuna arkadaşımın e, büyük yardımlarıyla Ankara'da devlet ricalinde de kabul ettirmek suretiyle yetmiş altı yılında e, aynı tarihtedir. Kültür Bakanlığı'na bağlı olarak devlet korosu kuruldu. Yine yetmiş altı yılında bu defa Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olarak e, Türk Musikisi Devlet Konservatuvarı kuruldu. Ya
Yine Milli Eğitim Bakanlığı'na e, bağlı olan Türk Musikisini Araştırma ve Değerlendirme Komisyonu'nun kurucusu da sizsiniz değil mi efendim?
o, o daha evvel efendim, o altmış dokuz yıllarındaydı, evet.
altmış dokuz, evet.
O e, devlete bağlı ilk Türk musikisiyle ilgili resmi kuruluş sayılabilir.
Evet.
E, Böylece e, yetmiş altıda kurduktan sonra ilk konserimizi yetmiş yedide Ankara'da Devlet Konser Salonu'nda vermek suretiyle yerine getirdik. Gördüğünüz gibi bütün bu plaklar, yaptığım nota yayınları, efendim, sahne konserleri, televizyon konserleri e, bu yetmiş seksen kişilik bir e, topluluğun e, hepimizin müşterek çalışmasıyla ortaya çıkmıştır.
Evet. E,
Vaka ben görünüyorum ama bir e, gönülden, özveriyle çalışan e, bir ekibin e, marifeti veya aldığı sonuç sayılabilir.
mutlaka.
Onları da e, aralarından şimdi ayrıldım ama yine e, kalben, ruhen beraberim.
Evet.
E, onları sevgi, saygıyla e, burada hizmetlerini anmak istiyorum.
Evet. E, nota yayıncılığınızın e, Türk musikisinin e, eserlerinin korunmasında etkili olduğu söylenir, anlatılır hep.
O e, Türk musikisi klasikleri e, efendim yirmi senedir e, devam ediyoruz ona. E, şimdi arkadaşım, e, çok değerli e, arkadaşım, talebem Fatih Salgar'la birlikte e, Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı ve Bakırköy e, Konservatuvarı Vakfı'nın müştereken e, bugüne kadar e, kırk fasikül e, yayınlanmıştır.
Hı hı. Evet. Rahmetli babanızın da zengin bir nota arşivi varmış.
E, evde e, o istifade ettim tabii efendim kendisi.
Kitaptan onu öğrendik. Keman çalıyormuş. Siz de keman çalıyorsunuz.
Efendim musikiye öyle başladım ama şeflik daha cazip geldi. Yani kırk yıldır kemanı elime almadım. Hatta kemanımı da bizim koroda keman çalan İhsan Aslan'a hediye ettim. O devam ediyor.
Onun için çok değerli bir hediyedir o mutlaka.
Evet, evet, evet.
Peki efendim, biraz da bu C D'lerden bahsedelim isterseniz. Bu seri on C D'den oluşuyor.
Evet efendim.
Ee, yaklaşık olarak beş yüz e, seneyi kapsıyor.
Şimdi bu yani e, Abdülkadir Meragi'den e, yani işte on beşinci asırdan diyelim itibaren e, veya on dördüncü asrın sonlarında içine katabiliriz.
Hı hı.
E, Lemi Bey'e kadar devam eden e, bir, hatta e, burada zannediyorum Rahmi Bey'e kadardır ilk altısında. Bu bir beş yüz senelik bir e, dönemi içeriyor.
Evet, e, yüz beş tane e, şarkı var içinde, eser var.
E, evet, e, ilk ilk altısı e, efendim e, Ankara Radyosu stüdyosunda kaydedilmiştir. Birden altı numaraya kadar olanlar. Daha sonrakiler e, bizim e, koroyla verdiğimiz konserlerden seçilmiş e, eserlerden ibarettir.
Burada konserlerde. Evet, e, bu serinin içerisinde de Dede Efendi'nin yine e, sanki biraz iltimas geçmişsiniz.
Efendim Dede Efendi'nin özel bir yeri var. Şöyle ki, şimdi yani bence e, musikimizin sembol bestekarı kimdir diye sorsanız ben Dede Efendi derim. Belki başkaları başka bestekarları da sayabilirler. Dedenin özelliği e, Her beste formunu en ustalıklı şekilde, en güzel eserleriyle e, örmüş e, bir büyük bestekarımızdır. Yani Mevlevi ayinlerinden tutunuz, rafine beste semai şarkılara, Türkiye'ye yakın eserlerden tutunuz köçekçelere varıncaya kadar, yani tecrübe edip de en iyi örneğini vermediği başka bir beste formu yok.
Hı hı.
Tabii bu neyi sağlıyor?
Evet.
Bir konser düşünün, en ağır eserlerden en hafif parçalara kadar Dede Efendi'den e, bir iki tane değil sayısız konserler çıkarmak mümkündür.
Evet.
Veyahut şöyle söyleyeyim, eğer Dede Efendi olmasaydı musiki repertuvarımız herhalde çok